Mumya'ya doğru.
Meşrutiyet Mahallesi.
Giden tarafta
Evet, Meşrutiyet Mahallesi değil mi? Mahalle olarak. Bir de şu anda çok yakınında olduğumuz bir barakalar bölgesi var. Bir önceki sohbetimizde de ısrarla söylemiştim. Klasik Türk filmlerinin trajedi sahnesi kadraj şöyle gelişiyor. Gecekonduda alıyor, ondan sonra arkaya büyük binalar.
Kadir Savun vardı orada.
Değil mi? Ya bir sürü öyle sahne benim gözümün önünde meğerse Derya Dil'de çekiliyormuş film. Sonrasında öğrendim. Bunu neye bağlayacağım? E, günümüz sosyal medyasında e, biz de işte Komşu Kapısı'nın sosyal medyasını yönetirken Nişantaşı'na dair bir e, network var mı, sosyal mecra var mı diye biraz tarattım. Nişantaşı Arka Bahçesi diye bir siteyle karşılaştım. Bu, bu sitenin yöneticisi sevgili Özgür aramızda. Bence çok kıymetli bir şey yapmış. Gerçekten insanların kendini ifade ettiği şöyle sahneler falan var. Buranın yetmişlerinde gençlerin ee, şu anda esnaf, e, işte kahvede, kıraathanede oyun oynarken beraber toplaşıp gençlik fotoğraflarını koydukları, işte dayısının, e, amcasının burada taksicilik, işte e, hamallık yaptığı zamandan anekdotları paylaştığı çok kent bilincini zinde tutmaya dair kıymetli bir site. Uzatmayın, sözü Özgür'e vereyim.
Çok teşekkür ederim. Merhaba, ben aslında <laughs> sözsel olarak kendimi çok fazla ifade edemiyorum. Yazılı, bunu okulda da hep böyleydi. Yazılılarda çok iyiydim, sözlüde <laughs> dibe vururdum. Şimdi ben sizi biraz buralardan alıp Nişantaşı'nın arka bahçesine, Tolga'nın da bahsettiği gibi ya biraz daha beyaz kısımdan o görünen Teneke Mahallesi dediğiniz Meşrutiyet Mahallesi'ne gidelim. Ailem bin dokuz yüz yirmi sekizde zorunlu göçle geliyor. Ee, Murat Munga'nın dediği yüreğimin doğusu, ben oralardanım. <laughs> Adım Özgür. E, altmış üçlü yıllarda da çocuklara Özgür adını verebiliyorlarmış. <laughs> Özgürlük o kadar değerli. Ee, bazı şeyler büyüklerden e, bizlere kalıyor ve bizler bunu devam ettirmek zorundayız. Ailemin e, bin dokuz yüz yirmi sekizde Jilyan isyanıyla zorunlu olarak geliyorlar ve Teneke Mahallesi Meşrutiyet'e yerleşiyorlar. Ben hala e, size şöyle anlatayım orayı. Etfal Hastanesi ile Vali Konağı arasında kalıyor. High School'un karşısından girebiliyorsunuz oraya. Ee, Osman Bey'den aşağıya inebiliyorsunuz.
Teneke Mahallesi dediğin mahalle mi orası?
Meşrutiyet Mahallesi.
Nedir, bir cami vardır orada.
Sokağından aşağı doğru iniyorsun.
Eski fırın, fırın sok, işte geçen sohbette fırın, fırın fabrikası.
Etfal Hastanesi'nin arkası oluyor.
Evet, Etfal Hastanesi'nin arkası.
Ekmek fabrikası.
Arkası oluyor. Orası ama yalnız Meşrutiyet değil.
Az önce bahsettiğim Kadir Savun'un.
Meşrutiyet e, Köprüden başlıyor aşağıya şey.
Yok yavrum, ben öğretmeni ben daha çok güzel bir oldu.
Oraya yalnız Teneke Mahallesi kalıyor.
Teneke Mahallesi biraz daha aşağıda kalıyor.
Şekerim ben
Mesutiyet biraz daha yukarıda kalıyor.
Aşağıda kalıyor.
Ama biz oraların çocuklarıyız.
benim yırtıklarım.
Ee, size kısaca mahallemden bahsetmek istiyorum.
Abdestim seksen beş yaptım da.
Orada yaşayan insanlardan.
Değil mi?
Ee, mahallemiz...
Biliyorum olacağım ya.
Pardon, çok özür dilerim.
<laughs> Buyurun.
O, hocam gidiyor.
Estağfurullah.
<laughs>
Efendim ben müsaadelerinizi rica edeyim. Yalnız o kadar güzel şeyler vardı ki hakikaten Teşvikiye'de. Ee, şey, hoppa.
Çok özür dilerim.
Rica ederim.
E, Teşvikiye'de cambazları unutmayın lütfen.
Cambazlar.
Murat Telgezer'i unutmayın aşağıda uzunlukta. Her seferinde bir koyun keserdi. Kesmezdi. Biz gene gelirdik, dayağımızı yer yatardık evden. Geç geldiğimiz için ertesi gün gene giderdik. Efendim sevgiyle, saygıyla sizleri öpüyorum. Sağ olun. İyi ki aynı mahalledeniz. Yok düşman böyle.
Kusura bakmayın.
<laughs> Yok, rica ederim. Estağfurullah.
Eski ben de.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel.